Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Ata Yayınları'nın sizler için hazırlamış olduğu Fasikül Matematik kitabının dördüncü ünitesinde yer alan doğal sayılarla bölme işlemine başlıyoruz. Evet, hemen başlayalım. Öncelikle tabii ki arkadaşlar bölme işlemine girerken grup sayısını belirlemeye bakacağız. Bakın burada sekiz tane kayısımız var. Bu sekiz tane kayısıyı biz ikişerli ikişerli gruplandıracağız. İkişerli gruplandırdığımızda acaba kaç tane grubumuz olacak? Bakalım şimdi. sekiz tane kayısı, evet, iki tanesini aldık. İkişerli dediğimiz için iki tanesini buraya koyduk. Birinci grup. İki tanesini buraya koyduk. İkinci grup. İki tanesini buraya koyduk. Üçüncü grup. İki tanesini de buraya koyduk. Ayırdık. Evet. Dördüncü grup. Toplam kaç oldu? iki, dört, altı, sekiz. Elimizde kaç tane vardı? sekiz. sekiz tane kayısıyı ikişerli gruplar halinde grupladığımızda, ikişerli halde grupladığımızda dört tane grubumuz oldu. Bakın kaç grubumuz oldu? dört grubumuz oldu. Peki her grupta kaç tane kayısı var? İkişerli dediği için iki tane. bir, iki. Evet. Şimdi elimizde on beş tane elma var. Her birine üç elma olacak şekilde, bakın üç elma olacak şekilde kaç tabağa paylaştırabiliriz? Kaç tane tabak gerekli arkadaşlar bize? Bakalım. Bakın on beş tane elma burada var. Şimdi üç tanesini aldık. Her birinde üç elma diyor ya. Onun için ne yapıyoruz? üç tanesini bu birinci kaba koyduk. üç tanesini ikinci kaba koyduk. Kaç oldu arkadaşlar? Bakıyoruz. üç burada, üç burada. altı oldu. üç tanesini de buraya koyduk. Üçüncü grup. Evet, dokuz oldu. üç tanesini daha ayırdık. Bakın dördüncü tabağımıza koyduk. üç tane de buraya gitti. on iki. Elimizde yalnızca üç tane kaldı. O üçünü de getirdik. Buraya koyduk arkadaşlar. Bu tabağımıza koyduk ve on beş tane elmamızın hepsini ne yaptık arkadaşlar? Paylaştırdık. Peki biz şimdi e, buraya paylaştırırken bakın beş tane grup oldu. Üçerliden baktığımızda. Diğer türlü de yapabilir miydik biz bunu? Hani bu elmaları böyle göstermektense şöyle de yapabilir miydik? on beşten ardışık olarak üç çıkartılarak bunu yapabilir miydik? Hemen bakalım. on beşten şimdi on beş tane elma, üç tanesini aldık. Geriye ne kaldı?
Öyle değil mi? on beşten üç tanesini aldık. Geriye on iki kaldı. Bu on ikiden üçünü daha aldık, buraya koyduk. on ikiden üçünü daha aldık, buraya koyduk. Geriye ne kaldı? dokuz kaldı. Bu dokuzdan üçünü daha aldık, buraya koyduk. dokuzdan üç çıkardık. altı kaldı. Bu altının üçünü aldık. Bakın buraya koyduk. altıdan üç çıktı. üç kaldı. Elimizde yalnızca üç tane kaldı. En son üç elmayı da buraya, bu tabağa koymuştuk. Aynen onun gibi üçten üçü çıkardık. Geriye sıfır kaldı. Yani bizim elimizde elma kalmadı. Bütün elmalarımızı dağıtmış olduk. Kaç defa işlem yaptık? bir, iki, üç, dört, beş defa işlem yaptık. Gördük mü arkadaşlar? Bakın elimizle dağıttığımızda, her tabağa koyduğumuzda beş tane grup oldu. beş tane işlem yaptık ve sürekli üçü çıkardık. Sonuçta beş defa işlem yaptık. Evet, dağıtıyoruz elmaları. Bakalım ne olacak? Peki dağıtırken biz buna arkadaşlar ne diyoruz? Aynı zamanda paylaştırma diyoruz değil mi? Evet, peki paylaştıralım o zaman. Şule, Cem ve Ayşegül altı elmayı eşit olarak paylaştılar. Her birine kaç elma düşmüştür? Şimdi bu soruyu, bu soruyu arkadaşlar cevaplandıralım. altı tane elimizde elma var. Bakın altı tane, bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane elma var. Şimdi birer tanesini hemen veriyoruz. üç kişi var burada. Birer tanesini getirdik. Verdik. İkinciyi ver. Evet. Hepsine birer tane elma verdik mi? Verdik. Elimizde ne kaldı arkadaşlar? üç tane kaldı. üçü gitti. Geriye bakın altı tane elmamız vardı. Birer tane verince üç arkadaşa, üç kişiye verdiğimiz için üç tane elmamız kaldı elimizde. Şimdi bu elmaları da bir dağıtalım. Evet. Bu elmayı da dağıttık. Geriye ne kaldı arkadaşlar? üç elmamız vardı. üç tane daha gitti. üçten üç çıktı. sıfır. Yani elimizde elma kalmadı. İki defa işlem yaptık bakın. Burada her kişide, yani Şule, Cem, Ayşegül, bunların her birinde kaçar tane elma düştü? İkişer tane elma düştü. Altı elmayı üç kişiye biz ikişer tane olmak üzere paylaştırdık. Bakın şimdi kuşlarımız ne diyor?
Nesneleri nasıl dağıttın? Nesneleri birer birer paylaştırdım. Paylaştırmak eşit sayıda dağıtmaktır. Evet, paylaştırmak eşit sayıda dağıtmaktır arkadaşlar. Bakın hepsinde ikişer tane oldu. iki, iki, iki. Böylelikle eşit sayıda altı elmayı üç kişiye paylaştırdık. Devam ediyoruz arkadaşlar. üç arkadaş altı portakalı eşit olarak paylaştılar. Her birine kaçar portakal düşmüştür? Evet, hemen bakıyoruz. altı tane portakalımız varmış. Bakın üç burada var, üç de burada var. Toplam kaç portakal? altı portakal. Şimdi birinci paylaşımı yapıyoruz. Birinci paylaşımda hemen bakın verdik. Birer tane verdik. Geriye kaç tane vermiş olduk? Öncelikle onu şey yapalım. bir, iki, üç tane portakal verdik. Elimizde altı vardı. altıdan üç çıktı. Elimizde ne kaldı? üç tane kaldı. Yani şuradakiler kaldı. Birinci paylaşım ve elimizde üç tane portakal kaldı. Birer tane verdik. Şimdi elimizdeki üç portakalı da bakın burada görüldüğü gibi dağıttık. Elimizde portakal kaldı mı? üçten üç çıktı, sıfır kaldı. Çünkü bir, iki, üç, üç tane portakalı da vermiş olduk ve elimizde bir şey kalmadı. O zaman her bir kişiye kaç tane portakal vermiş olduk biz? Bakın. Evet, iki tane, iki tane ve iki tane. O zaman altı portakalı üç kişiye, bakın hemen yazalım. altı portakalı üç kişiye dağıtacak olursak her kişiye arkadaşlar ikişer tane, ikişer tane portakal düşer. Portakal düşer. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Peki, şimdi burada Alper'in on iki tane bilyesi var. Bu bilyeleri yine dağıtacağız ama yani gruplandıracağız ama bunları üçerli gruplandıracağız. Şimdi hemen bakalım. on iki tane bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane bilye var. Gördüğümüz gibi. Hemen şimdi bunlardan üç tanesini alıyoruz. Üçerli gruplandırıyoruz ya.
Onun için ne yaptık? Üçerli. Üç tanesini aldık, birinci grup dedik. O zaman burası ne oldu? Gitti. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Bakın on ikiden üç, üç tanesi gitti birinci gruba. on ikiden üç çıktı. dokuz kaldı. Geriye ne kalmış? dokuz tane kalmış. Şimdi bu elimizdeki dokuzun üç tanesini daha aldık. Hemen ikinci grup oluşturduk. üç tane de buraya gitti. dokuzdan üçünü daha çıkardık. Sonuçta ne kaldı elimizde? Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kaldı. Çünkü bu üçü aşağıya indi. Bu ikinci grubu oluşturdu. Elimizde altı tane kaldı. Hemen devam ediyoruz. Elimizdeki altı tanenin üç tanesini daha aldık ve üçüncü grubumuzu oluşturduk. altıdan üç çıktı, geriye ne kaldı? üç. Evet, şu üçü kaldı. Sonra bakın üçüncü grubumuzu da oluşturduktan sonra bu son üç taneyi de aldık ve dördüncü grubumuzu oluşturduk. üçten üç tane elimizde vardı. üçünü verdik dördüncü gruba. Geriye ne kaldı? sıfır. Yani elimizde bir şey kalmadı. Elimizdeki bütün bilyeleri dağıtmış olduk. Evet. Yukarıdaki on ikiden ardışık dört kez üç çıkarılmıştır. Yani bakın bunlara dikkat edin arkadaşlar. on ikiden üç çıkardık, dokuz. bir. dokuzdan üç çıkardık, altı, iki. altıdan üç çıkardık, üç kaldı. Üçüncü işlem. üçten üç çıkardık, sıfır. Bu da dördüncü işlem. Ardışık olarak demek ki biz aynı sayıda, yani gruplandırırken ya da paylaştırırken ne yapıyoruz? Ardışık olarak arkadaşlar çıkarma işlemi yapıyoruz. Evet, şimdi bu çıkarma işlemleriyle birlikte arkadaşlar bakın şurada bir tane daha var. Onu da hemen görelim. Ona göre de arkadaşlar şeylerimizi yapalım. Bölme işlemini artık kavramış olacağız. üç arkadaş altı muzu eşit olarak paylaştı. Her birine kaç muz düşer? altı tane muz var, görüyoruz. üç tane arkadaş var. Hemen bakıyoruz. Birinci paylaşımda ne yaptık? Bu üçü aldık. Bir tane ona, bir tane ona, bir tane ona verdik. Ne oldu? <coughs> Birinci paylaşımda altıdan üç çıktı. üç kaldı. Elimizde üç tane muz kaldı. Şurası kaldı. Bu üç muzu da aldık ve bir ona, bir ona, bir de ona yine verdik birer tane. Yani ikinci çıkarma işlemini yaptık. İkinci paylaşımı yaptık. üçten üç tane elimizde vardı. Üçünü de dağıttık. Elimizde bir şey kalmadı. Birer tane daha muz vermiş olduk. Şimdi bu arkadaşlarımızda kaçar tane muz oldu?
Bir tane birinci paylaşımda, bir tane de ikinci paylaşımda aldılar. İki tane, iki tane, iki tane. Evet arkadaşlar. Burada olduğu gibi biz bunları istersek böyle dağıtabiliriz. Ama, ama hemen bakın şurada tavşanlarımız ne söylüyor bize. Bakın, aynı sayıyla ardışık çıkarma işleminin kısa yoldan yapılmasına bölme işlemi denir. Aynı sayıyla ardışık çıkarma işleminin kısa yoldan yapılmasına bölme işlemi denir. Bölme işlemi eşit olarak paylaştırma, gruplara ayırma anlamına gelir. Peki bu bizim ne işimize yarayacaktır? Evet, çıkarma işleminin çıkarma işlemi yerine bölme işlemi yapmak bize zaman kazandırır. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Demek ki ardışık çıkarma işleminin yerine, yani biz altıdan üç çıkarıyoruz, üç çıkarıyoruz. Veya on ikiden biraz önce dağıtırken ne yaptık arkadaşlar? Sürekli üç çıkardık, üç çıkardık, üç çıkardık, sürekli üç çıkardık. Bunun gibi bunların yerine arkadaşlar biz bölme işlemi yapabilir miyiz? Evet, bölme işlemi yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Bakın muz sayısı burada görüldüğü gibi altı, altı tane muz vardı. Kaç kişiye paylaştırıyoruz? üç kişiye paylaştırıyoruz. üçü de buraya yazdığımızda sonuç ne oluyor? altının içerisinde üç kaç defa vardır? iki tane vardır. iki, iki kere üç altı eder çünkü. Sonuçta elimizde bir şey kalmaz. Evet. Burada bakın gösteriyor. altı tane muzu üç kişiye paylaştırdığımızda her kişiye bakın ikişer tane muz düşer ve elimizde bir şey kalmaz diyor. Bölme işareti, bölme işte budur arkadaşlar. Bölme işareti şurada görülen işarettir. Gördük mü? Aynı zamanda bölme işlemi, bölme işareti arkadaşlar bir diğeri de şu işarettir. Bölme işlemi bazen böyle, bazen de böyle gösterilir. Şöyle bakın tek şey yapacak olursak, isimlendirecek olursak, burada bölünen vardır. Bu bölendir. Sonuç arkadaşlar bölümdür. Buradaki en son şey de kalandır. Bunun ismi, yani şunun ismi arkadaşlar bölü çizgisidir. Unutmayalım. Evet, bölme işlemini böylelikle arkadaşlar kavramış olduk. Bakın, bölünen, bölen, burası arkadaşlar sonuç bölüm, burası da kalan.
Önce on sekizin içinde kaç tane üç olduğunu buldum. Evet, önce nasıl yapıyoruz işlemi? Bakın on sekizi üçe bölerken, yani on sekiz tane portakalı üç kişiye paylaştırırken veya on sekiz tane bilyeyi üç kişiye, üç arkadaşıma paylaştırırken önce ne yaptım? on sekizin içerisinde üç kaç tane var? Onu buldum. Kaç tane varmış? altı tane varmış. İşte altıyı buraya arkadaşlar yazdık. Daha sonra bulduğum altıyı bölüme yazarak bölendeki üç ile çarptım. Yani doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım? Kaç tane var, kaç tane olduğunu doğru mu buldum diye arkadaşlar burada kontrol gibi bir manada çarpıyoruz. altı kere üç, on sekiz. Ondan sonra da çarpım olan on sekizi bölenin altına yazarak çıkarttım. Bakın altı kere üç, on sekiz. on sekizi bölenin altına yazdık. Bölünenin altına yazdık ve birbirinden çıkarttık. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Kalan sıfır oldu. Evet, elimizde herhangi bir e, bilye, portakal, kayısı neyse kalmadı. Bunu gösteriyor bizim. Elimizde eğer ki kalsaydı burada görecektik. Şimdi ne yaptık biz? on sekiz tane portakalı üç kişiye paylaştırdık. altışar tane verirsek üç kişiye tam olarak paylaştıracakmışız. Bunu arkadaşlar görmüş olduk. İşte bölme, bölme arkadaşlar bu kadar işimizi kolaylaştırıyor. Eğer biz bunu ardışık çıkarma olarak yapacak olsaydık, düşünün, bakın arkadaşlar on sekizden üç çıkardık. Ne kaldı? beş. on beş kaldı. bir üç daha çıkarıyoruz. Ne kaldı? on iki. bir üç daha çıkarıyoruz. Estağfurullah. Devam edelim. on ikiden üç çıkarıyoruz. Yine ne kaldı arkadaşlar burada? dokuz kaldı. Devam edelim. dokuzdan bir üç daha çıkartıyoruz. altı kaldı. bir üç daha çıkarttık. üç kaldı. bir üç daha çıkarttık. Arkadaşlar sıfır kaldı. Kaç tane işlem yaptık? bir. Bakın bir, iki, üç, dört. Gördünüz mü? beş, altı. İşte altı tane işlemin yerine, şu kadar işlemin yerine yapmış olduğumuz, yani zamanımızı kısaltan, işlemimizi kolaylaştıran arkadaşlar işte bölme işlemi.
Gördük mü? Şimdi bölme işlemi ile ilgili arkadaşlar birkaç tane çözümlü e, problemi görelim. Ondan sonra da e, diğer çalışmaları, etkinlikler olsun, sorular olsun, testler olsun, ev çalışmaları olsun, onları arkadaşlar size tavsiye edelim. Evet, bir. Melisa yirmi sayfalık kitabından her gün dört sayfa okuduğuna göre bu kitabı kaç günde bitirir? Evet, Melisa bakın yirmi sayfalık bir kitabı varmış. Her gün dört sayfa okuyormuş. Bu kitabı kaç günde bitirir diye soruyor. Melisa bir günde dört sayfa okuduğuna göre yirminin içinde kaç tane dört olduğunu bulmak için bölme işlemi yapılır. Çünkü sonuç öyle bulunur değil mi arkadaşlar? Her gün bir tane, bir günde dört sayfa okuduğuna göre acaba işte bugün dört sayfa okudu, yarın dört sayfa okudu, ondan sonraki gün dört sayfa okudu. yirminin içinde peki dört kaç defa? İşte o sonuç kaç gün olduğunu gösterir bize. Onun için arkadaşlar bölme işlemi yapılır. Ne yapıyoruz? Bakın yirmiyi dörde bölüyoruz. yirminin içerisinde dört kaç defadır? beş defadır. beş kere dört yirmi. yirmiden yirmi çıktı mı sıfır kaldı. Sonuç beştir. Demek ki Melisa beş gün okursa, beş gün her gün dört sayfa olacak şekilde okursa arkadaşlar beş günde yirmi sayfalık kitabı bitiriyormuş. Evet, geldik ikinci soruya. Mehmet kırk beş lira parasının yirmi yedi lirasıyla kitap aldı. Geriye kalanını iki kardeşiyle paylaştı. Bu paylaşımda her birine kaç lira düşer? Evet, öncelikle biz ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Mehmet'in kardeşlerine paylaştırdığı parayı bulmamız gerekiyor değil mi? Bunun içerisinde ne yapmamız lazım? Önce Mehmet'in harcadığını bir kere çıkarmamız lazım. Bakın Mehmet'in kitap aldıktan sonra kalan parası nedir? kırk beşten yirmi yediyi çıkardık. Sonuç on sekiz liradır. on sekiz lirayı Mehmet kardeşlerine paylaştırmış. Peki kaç tane kardeşi var? İki tane kardeşi var değil mi? Evet. Kardeşiyle paylaştı. İki kardeşiyle paylaştı. Yani iki tane kardeşi. Bir de kendisi var. Geriye kaç kişi olmuş oluyor arkadaşlar? Üç kişi olmuş oluyor. on sekiz lirayı on sekiz lirayı İki kardeşiyle paylaştığı için toplam üç kişi paylaşmış oluyorlar. O zaman biz on sekizi üçe bölersek kaç lira düştüğünü, bir kişiye kaç lira düştüğünü buluruz. Evet, hemen bakıyoruz. on sekizi, on sekizi üçe böldük. on sekizin içerisinde üç kaç defa vardır? altı defa. altı kere üç on sekiz. Evet, doğruymuş. O zaman bir kişiye, yani Mehmet'in kendisine, birinci kardeşine ve ikinci kardeşine olmak üzere toplam üç kişiye altışar lira düşüyormuş. Evet. Hemen geldik üçüncü sorumuza. Tuna'nın yedi bilyesi, Umut'un beş bilyesi vardır. İki arkadaş bilyelerini birleştirerek dörderli gruplar oluşturdular. Bakın, iki arkadaş bir araya gelerek dörderli gruplar oluşturdular. Oluşan grup sayısı kaçtır? Yani kaç grup? Peki, o zaman yapmamız gereken nedir? Öncelikle verilenlere bakıyoruz. Tuna'nın bilyesi yedi tane. Umut'un bilyesi beş tane. İkisi birleştirdi ve dörderli gruplar oluşturdu. O zaman öncelikle dörderli gruplar oluşturulurken en son bilye sayısını bilmemiz lazım. Onun için ne yaparız? Tuna'nın ve Umut'un bilye sayılarını toplarız. Bakalım kaç tane oluyor? Evet, birleştirdiğimden yedi, beş daha on iki tane bilye oluyormuş. on iki bilye dörderli gruplar oluşturulduğundan dolayı, yani on ikiyi biz dörde böldüğümüzden, dörde bölünmesi gerekir. Dörderli gruplar oluşturduğundan dolayı on ikinin içerisinde dört kaç defadır arkadaşlar? üç defadır. üç kere dört on iki, sıfır, sıfır. Evet, üç. Demek ki dörderli gruplar oluşturduğunda üç tane grup oluyormuş. on iki bölü dört eşittir üç arkadaşlar. Evet, geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü ve son sorumuza. on altı cevizin yarısını kardeşime verdim. Geri kalan cevizleri dört gruba ayırdım. Her bir gruba kaç ceviz düşer? Evet, her bir gruba kaç ceviz düşer? Peki kaç e, dört gruba ayırmış ya, kaç tane cevizi ayırmış? Öncelikle ne yaptım diyor bakın, cevizin yarısını kardeşime verdim. Cevizin yarısını kardeşine verdiğine göre bunun yarısını bulmak için ne yaparız? Yarısını bulmak için arkadaşlar tabii ki bunu hemen ikiye böleriz değil mi? İkiye böleriz. <clears throat> Hemen o zaman bakalım. on altıyı ikiye böldüğümüzde, yani bunun yarısı sekiz tane eder. on altının içerisinde iki, sekiz defadır. sekiz tane olduğuna göre, çünkü bir sayının yarısını bulmak için onu ikiye böleriz. Bakın unutmayalım bunu. ikiye böldük, sekiz tane olduğunu gördük. Kalan cevizler, kalan cevizler kaç tane oldu o zaman? on altıdan bakın sekiz çıkardık. Şimdi bu hani yarısını kardeşime verdim diyor ya. Evet, yarısı sekiz tane olduğuna göre on altıdan sekiz tanesini ne yaptı? Kardeşine verdi. Kendisinde ne kaldı? sekiz tane de kendisinde kaldı. Şimdi işte bu sekiz tane cevizi arkadaşlar dört gruba ayırmış. O zaman hemen biz ne yapacağız? dört gruba sekiz tane ceviz nasıl ayrılır onu bulacağız. sekiz bölü dört. sekiz bölü dört. sekizin içerisinde dört kaç defa vardır? iki defa. Evet, sekiz bölü dört eşittir sonuç iki arkadaşlar. Demek ki dört gruba ayrıldığında her bir gruba ikişer tane ceviz düşüyormuş. Evet, bunu da göstermiş olduk. Değerli arkadaşlar, e, Fasikül Matematik kitabının diğer bölümlerinde bakın çeşitli etkinlikler, sorular, testler ve ev çalışmalarım var. Bunları eğer ki yaparsanız güzel bir şekilde, ki özellikle yapmanızı tavsiye ediyorum, anlatmış olduğumuz konuyu yani bölme işlemini çok daha güzel kavrayacaksınız ve çok daha güzel öğrenmiş olacaksınız. Bundan sonraki problemlerde de karşınızda çıktığında herhangi bir sıkıntı yaşamadan onları arkadaşlar çözebileceksiniz. Onun için bu çalışmaları mutlaka yapmanızı öneriyorum. Bir dahaki derste görüşmek ümidiyle hepinize iyi günler diliyorum.